Selamlar arkadaşlar, ben şu ByDost olarak bildiğiniz Arda, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle beraber ve Efe ile beraber Valorant oynayacağız. Ee, Jett aldım. Normalde Phoenix alacaktım, aldılar. Raze alacaktım, onu da aldılar. Bu kaldı anasını satayım. Ee, hoş geldin Efe. Aa, kısıtlama var.
Hoş bulduk.
Efe. Ha tamam.
Hoş bulduk. Gel gel.
Arkadaşlar ilk kısıtlamayı yedim abi Valorant tarihinde.
Gel gel buraya gel.
Geldim. Ee, LoL hesabım ban yedi T R'deki. E O S'te geçtik biz de.
Shift'le gel bak. O shift'e ilk defa akıl ettin lan.
Geliyorum zaten. Ha, videoda havalı durmak için.
İlk defa.
Şöyle bir tane sallasam. Hop, oturtturun.
Aa, zıplamayı da mı kısıtlıyor lan bu alet? Arkada.
Şöyle bir orayı kör edelim abi.
Oo.
Aa, kör oldum. Şunu alırım abi. Ghost'u alırım yani.
Ben de kör oldum.
Orayı görmediniz arkadaşlar.
Arkanda iki kişi var kanka. Site'da. Gir gir, kurşun değiştiriyor.
Ah! Ah!
E at, E at.
Hayatına böyle girsen ne yapabilirsin ki? Görmüş olduk ne yapabileceğini.
Sen de, sen eğimi tutturamadın kanka.
Aynen leş oynadım ya. Bak bu Phoenix'inki gibi istiyorum ben ya şey Crosshair'ı.
Ay dur.
Onu nasıl yapacağız?
Benim Phoenix'inki hangisi, dur bakayım. Ben de kapalı, ben kendiminkini görüyorum herkeste.
Nasıl lan?
Ha benim benimki gibi o da.
Sen nokta kullanmıyor mu?
Lan benim. Hayır, ben değiştirdim noktayı. Nokta da nokta kötüymüş biliyor musun?
Bunu videodan sonra ayarlayalım bana ya. Nokta çok kötü bu arada.
Tamam.
Harbiden de. Bu arada göremiyorum. Bugün yaptım zaten de.
Öldükten sonra benimkine bak.
Bakarım. Lan dua et ölmeyeyim de kill alayım. Videoda leş oynadığım görünmesin. Arkadaşlar üç gündür video çekmeye çalışıyoruz. Talihsizlikler, talihsizlikler. Bir video programı bozulur. Growtopia videosu çekemiyorum şu an.
Alır bu.
Ee, çünkü ban yedim abi bilgisayardan. Çözüm bulana kadar oyun videoları atacağım. Eğer beğenirseniz oyun videoları atmaya devam edeceğim. Ya bence oyun videoları daha güzel oluyor Valorant falan. Çünkü Growtopia gerçekten kötü bir oyun arkadaşlar. Yani bilmiyorum eskiden Growtopia oynuyor muydunuz ama eski zamanları çok daha iyiydi. O zamanlar Efe vardı.
Arda orada mısın yazıyor adam.
Kim lan bu? Bu da mı arkadaşım?
Çelik ben.
Bu da arkadaş ekliyse söverim ama. Arkadaşlar e, az önce normalde video çekiyorduk. Efe şey ban yazsana. Chat bana arasın. E, E U West'te işte Z gösterdim. Nick'im T R'deki de aynı. Adam bana ne dedi biliyor musunuz? Lan Arda bari E U West'te farklı karakter oyna dedi. Çok ciddiyim. Efe'ye sorabilirsiniz ya inanmıyorsanız.
Beyler, beyler çaktırmayın. Ee, adı Arda o yüzden. West'te de Arda.
Efe'yi muteledim. Abi aynı silahmış. Ben boşuna mı bu kadar? Oho. Ben boşuna o kadar uğraştım.
Yo. <clears throat> Açtım açtım.
Bak taşımam yoksa.
Taşı. Phoenix var ya, bu eli alsın tamam mı? Tüm V L M giveaway ya.
<laughs> Aldı işte oğlum Phoenix. Aldı.
Yok o değil bizim takımdaki.
Hangi Phoenix olduğunu söylemedin ki.
Ya boşta tava yapma. V L M yok zaten. Ah yalan dünya. Neyse telif yemeyelim. Şarkı söylemiyoruz. Piu.
Of sana atacak yalan dünyanın şeyi. Söyleyeyim.
Aa, Neşet Ertaş söylüyordu. Neşet Ertaş gelecek telif atacak abi.
Gel kanka buraya gel. Shift, shift tamam mı Reis? Şey atma, shift'e gidelim.
Seni mutelememişim oyundan bir dakika.
Shift de diyorum, adam koştura koştura gidiyor ya Rabbim.
Ben orada değilim lan.
Sana demiyorum zaten, adama diyorum karşıdaki. Bizdeki.
Ha. Oh, bizim kafayı yedi. Şimdi arkadaşlar hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki? Oha. Teleporta gitti. Vay keke vay. Ben şimdi teleporta gidersem orada aşiret beni bekliyor olacak. O yüzden gitmek istemiyorum.
Orada çok kötü yapmışsın bu arada crosshair'ı ya.
Ha baksana abi şuna nokta.
Nokta mı kaya oğlum?
<laughs> Videoda görünüyor değil mi bunlar?
Nokta değil oğlum. Evet.
Abi çok kolsuzum ya. Ya arkadaşlar bir üç gidiyorum, feed diyorum da.
Düz.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu video feedlesem bile yüklenmek zorunda. beş, üç gündür video çekmeye çalışıyoruz. beş üç gün oldu. Ya be, video çekmeye ben iki hafta olacak lan neredeyse. Kolaysınız gençler. Ben şimdi senin ağzına sıçtım ben seni. Bekle.
Kanka Leyla, Leyla, verdim Leyla'yı.
Sus lan sus. Gerizekalı.
Verdim Leyla'yı. Oyuncu oturuşuma geçiyorum ben. Tryhard oynuyorum, kazanıyoruz, tamam mı? Gel benimle sen sen. Sen benimle.
Tamam geliyorum. Sessiz ol. Fısıldayarak konuş.
Kanka gel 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 gel.
Geliyorum.
Shift.
Shift'e bas.
Shift shift. Sadece shift.
Tamam. Gidiyorum.
Adam var, adam var.
Kaçarım bilirsin.
Arkadan koru.
Keşke Omen'den alsaydım. Oha buradan şey mi var? Böyle bir böyle bir yol mu var burada?
Evet.
Ben bunu yeni çaktım ha.
Ulti. Crosshair'a bak Allah aşkına ya.
Fark ettim.
Sana mide geldiler, mide geldiler.
Oradan bir E sesi geldi. Sus be. Sus. Abi tam kafasına eğim almıştım. Birazcık üstüne gitti ya. Gördün mü orayı?
Hmm,
İki doğurdum. Takım birincisiyim.
Helal be.
Arkadaşlar ee, ya video çekeceğim gün bende bir cünüplük oluyor. Affedersiniz. Gidiyor abi, aim'i görüyorsunuz zaten. Ya normal maçlarım da o kadar da iyi değil ama en azından bu kadar da kötü değilim.
Şimdi hemen. Dur dur ben modumu açıyorum ya şimdi. Arda <laughs> sıçma pozisyonuna geç kanka.
Video artı on sekiz diyecek.
Sıçma poz
Video artı on sekiz diyecek. Ben bakmıyorum.
Sıçma pozisyonuna geç kanka. Ay X'e bastım yanlışlıkla.
Aha.
Oldu kanka, sıçtık.
Şimdi böyle olunca istediği yere T P atabiliyor mu oluyor?
Evet, haritadaki istediği
Ha o zaman kıçı kolluyoruz biz.
yere te- girmek lazım yalnız.
Hı hı.
Benim şey bitecek, ulti bitecek.
Ah, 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 ah. Can yok. Arkadan gelebilir.
Aa ama görmüyordu ki beni ya.
Abi. Abi takım çok kötü. sıfır beş Raze var. bir beş şey. Ya ben de iki beşmişim. Neyse orayı sansürleriz olmadı. Çünkü abi adamlar bak. Adam Raze aldı. Tamam mı bak ben böyle düşünüyorum hangi hero'yu alsam videoda daha eğlenceli olur. Böyle bir önce Phoenix'i gösterdim. Phoenix'i aldı. Tam Raze alacağım. Raze'i de kilitledi. Ben de dedim battı balık yan gider mi? Yattı balık mı? Neyse işte ondan aldık abi Jett'i. Çünkü karakter kalmadı. Kız değil. Bakamam. Kusura bakma. Kız olsam bakardım.
Oo, kill aldınız.
Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki? Dur sus.
Kanka niye oraya teleport attı?
Adam bizdenmiş.
Ben B kuruyorum. Biz B kuruyoruz kanka.
Aa solda vardı ya. Orada biraz kolsuzluk yaptım. Direkt headshot atıp yerine geçebilirdim de.
Biz B kuruyoruz.
Şeyde var bak midde.
Tamam, B kuruyorum ben. Bak crosshair'ım nasıl kanka?
B'ye doğru geliyor. Bekle bakayım. O çok güzel lan. Ben de böyle istiyorum. Ya benim aslında amacım böyle bir şey yapmakta da böyle bir şey çıktı işte.
Perfect yerdeyim ben.
Phoenix'in oradan geliyor.
Gördüm. Sus.
Sağında galiba.
Yo, teleport attı. Mid'de. O da şurada. Tamam, bomba patladı.
Well played.
O da ölür mü?
Evet.
Yok.
Siftah bizden, bereketi Allah'tan arkadaşlar. Alıyoruz bu maçı şimdi.
Gitmiş ya teleporttan.
Comeback nedir, nasıl atılır? Ya adamların şeyini biliyor musun? F-, e, Omenleri var ya, Phoenix diyordum. Omenlerinden kazanıyorlar.
Yok ya, o men değil kanka ya. Adamların Sova'sı var.
Hmm, adamlar ona iki.
Sova tilt.
Bir dakika lan. Dur bir bunny, bunny'yi sökmeye başladım. Aa! Aa!
Bak bak bunny kırıldı. Bak bak bunny yapacağım dur. Ya sana takıldım ya.
Yürü gidelim.
Shift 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 shift'le gel. Teleport attı adam bir de.
Hı hı, fark ettim.
Bak smoke vuruyorum, sen havadan zıplayıp bir şey yapıyorsun, tamam mı?
Tamam. Oh, sıçtık.
Zıpla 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 zıpla.
Onu da aldım. Gel.
Gel. Silahını alsaydık keşke.
Ah be!
Aldım.
Çok gaza gelmiştim.
Ah be.
Moda girmiştim bir an böyle videoda havalı göründü falan.
Şurada adam var. Fail alınıyordu değil mi? Unuttum bak.
Hı hı.
Karşıda kim kaldı? Phoenix kalmış, tamam. Teleport attı adam. Crosshair nasıl ama?
Mis. Ya ben de bir yandan Instagram'a bakıyorum. Sevgilim mesela. Aa, benim sevgilim yoktu. Devam edelim.
Acıların çocuğuyum.
Efe bana baksana be.
Neredesin sen?
Gel yanıma. Söyle.
Acıların çocuğuyum.
<laughs> Devam et, devam.
<laughs> Gel. Oradan gidelim diye. Gir kanka gir. Hamama gir direkt. Atla hamama direkt.
Nereden giriyorum? Hamam burası mı oluyor?
Sağdan. Ha, aynen hamama o evin içi. Hamama o evin içi kanka.
Aman aman nereye geldik? Hamama geldik. <laughs>
Gola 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 gola.
Q'm yok. Para yetmedi ikinciyi almaya.
Koyacağım smoke. Koydum smoke.
Orada. O sniper. Onu aldım. Aa, sen almışsın. Neyse. Aldık mı aldık abi. Bak şimdi bunu alıyorsunuz arkadaşlar, bu ultiyi. Tamam.
İçeride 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 içeride.
Ah böyle böyle beynine vuruyorsunuz.
Ya arkada da.
Onu görmediniz.
Canaz canaz.
Onu da alıyorsunuz. Şunu alıyorsunuz sonra.
Şimdi bombayı bizimkiler midde düşürüyor.
Geliyorsunuz. Aa, yüz on yedi vurmuş. Abi bizim takım çok kötü ya.
Sonra bizimkiler bomba.
Gerçekten de bak ben o kadar iyi değilim de. Abi sıfır sekiz adam ne lan?
sıfır sekiz bir sekiz kanka.
Lan oğlum adam bir de Sage ha, yanlış anlamayın. Ultiyi bassa adamı geri ölüyü diriltiyor. Göt bende de olsun. Efe. Efe. Efe bana bak. Yok artı on sekiz deriz yapma yanarız. <laughs> Gerizekalı. Arkadaşlar bir şey yok orada. Öpüyor yani, öpüyor.
Oğlum bak. Harbiden yiyeceğiz.
Zıpla gir, zıpla gir, zıpla gir, zıpla gir.
Allah! Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki?
Yara yiyormuşsun demek ki.
Adamlar çaktı çaktı. Soraka var orada. Şey var. Akali var. Ay Irelia mı? Neyse işte. Gördün.
Görmedim kanka.
Yok ben körüm pardon. Oo! Beni oyundan attı.
Niye? Ya hayır ya.
İstemciyi yeniden başlat. Neyse arkadaşlar videoyu yarıda keseyim. Çünkü e, çok uzun oldu gerçekten de. Bu video bu kadar da hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. E, farklı oyun videolarının istediğiniz yoruma yazarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Discord sunucumuza açıklama veya yorum kısmından gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ban yememek için kısa kesiyorum. Bay bay.